Olsa da onlar bu sabah itibariyle binaya geldiler mi? Ee, yani Gürsel Tekin dışındaki ekip de orada mı yoksa onlar mahkeme takibi için falan başka yerlerdeler mi? Nedir o durum?
Ee, şunu söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. Saat sıfır sekiz itibariyle biz burada yayın yaptık ve ilk gelen medya grubu olarak buraya geldiğimizde e, o saatten bu saate kadar herhangi bir girişin olduğunu söylemek mümkün değil. Sadece ve sadece e, Gürsel Tekin geldi. E, onun dışında herhangi bir C H P'linin giriş yaptığına tanıklık etmedik. E, ettik dersek e, doğru olmaz ama şu an itibariyle sadece içeride Gürsel Tekin var ve elbette görevli olan sivil polis ekipleri mevcut binada.
Güvenlik kuvvetlerinde özel bir hazırlık var mı yoksa onlar da sakin mi aynı şekilde?
E, sakin olduğunu söyledi zaten. Değil mi?
E, açıkçası çok sakin. Önceki günlere nazaran baktığımızda son derece sakin bir gün. Güvenlik tedbirleri sınırlı. Daha önceki gibi çok yoğun bir güvenlik önleminin, e, önleminin olduğunu ifade etmek mümkün değil. Sayı itibariyle de öyle. Sadece etraftaki bariyerlerin şu an hali hazırda bekletildiğini söyleyebiliriz. Ama çevik kuvvet itibariyle çok az bir yoğunlukta güvenlik var. E, ama binanın etrafı komple tabii yine güvenlik çerçevesi, e, güvenlik kapsamında elbette tedbirler alındı. Ama şu anki tedbirler zaten yeterli oranda. O yüzden herhangi bir sıkıntının da olmadığını rahatlıkla ifade etmek mümkün.
Evet, teşekkürler.
Peki e, şimdi tekrar bir Ankara'ya gidelim. Ankara Adliyesi'nde e, Taha Emre Özdemir hazırlandığında tekrar bir bağlanalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. E, şimdi bu dava ertelendi. Gürsel Tekin de çağrı heyeti olarak orada görev yapıyor hala. Gürsel Tekin işi bundan sonra kolaylaştı mı, zorlaştı mı? Nasıl olacak bu?
Çok fazla değişen bir şey olmaz. Zaten Gürsel Tekin mevcut yönetim görevdeyken çağrı heyeti başkanı olarak atanmıştı. Yani o yönetim oradayken gitti.
Tamam.
İstanbul'daki konu ayrı bir konu.
İstanbul'u bağlıyor.
Tabii İstanbul ayrı bir konu, genel merkez ayrı bir konu. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi bu kararı şöyle yorumlayacak. yirmi bir Eylül'de yapacağımız kurultay her şeyi çözüyor şeklinde yorumlayacak. Ama hukuki yorumda şimdi sen demin okudun.
Sen konuşurken ben bu C H P'lilerin
Çok çok da bir şeyin, yani çok da çözüm oluşturmuyor gibi görünüyor. Çünkü bu bir erteleme sadece. Hani kararın tesis edilmesi önemliydi. Yani olumlu ya da olumsuz anlamda Cumhuriyet Halk Partisi açısından biraz işler karışacak gibi. Yani senin sorun tabii önemli. Hani Gürsel Tekin'in işi kolaylaşır mı, zorlaşır mı? Çok değişme olmaz. Ee, ama şu olacak, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin krizi sonlanmamış oluyor bu haliyle. Devam ediyor buradaki kriz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi buradan nasıl çıkacak? Şimdi şöyle iddialar var, işte biz sokağa çıktık, eylem yaptık, gösteri yaptık. Bu işi böyle çözeceğiz diyorlar da mahkemenin pek oralara baktığı yok. İşte erteleme kararı almış mesela. Şimdi e, mahkemenin çalışma usulü esası bambaşka. Yöntemi de farklı. E, yirmi dört Ekim tabii ertelendiği tarih.
Evet.
Aslında çok uzak, uzak bir vadede değil yani yirmi dört Ekim işte hemen e, şunun şurası bir buçuk ay sonra, bir buçuk ay sonra.
Yani çok uzak, uzun, çok uzak bir vade değil ama bir ay boyunca yine C H P'yi konuşacağız.
Aynen öyle olacak, evet. Aynen öyle olacak. Yani bugün
Bu nasıl bir çile ya Rabbim? Kurtar bizi Allah'ım. <laughs>
yani C H P'liler de herhalde bu konuda biraz şeyler, şikayetçiler ama.
Allah'ım sen kurtar bizi ya Rabbi.
E bu ama tabii ya bu tabii yıpratıcı bir şey.
Bu bir çile. Memleketi konuşmuyoruz.
Evet, evet.
Türkiye'yi konuşmuyoruz. Erdoğan az önce Katar'a gitti ve İsrail denilen, e, Netanyahu denilen katilin katliamlarını konuşmuyoruz. Konuşamıyoruz. Ülkedeki ekonomiyi konuşamıyoruz. Dün değil evvelsi gün indirilen faiz oranlarını, Merkez Bankası'nı konuşamıyoruz. C H P de C H P, C, bıktım ulan bıktım yeter ya.
Valla iş dünyası da öyle. Biraz yani bu işten sıkılmış haldeler. Biraz oklar C H P'ye doğru dönmeye başladı. Yani başlarda tarafsız bir şekilde durumu izleyenler, iş insanları özellikle. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin suçlar noktaya geldiler. E, diyorlar ki kendi aranızda kavga ediyorsunuz, birbirinize, birbirinize bıçak çektiniz, silah çektiniz. Tamam, sizin kavganız burada duruyor ama sizin kavganız yüzünden bütün iş alemi etkileniyor. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Bir de demin hani Sözcü'nün manşeti üzerinden eleştirdik ya, yani bir de öyle bir öyle bir ekip var. Yani puslu havayı seven, bundan istifade etmeye çalışan.
Peki. Hadi bir Ankara'ya gidelim yeniden. Taha, Taha. Taha ne oluyor? Arkada bir yine gürültü, kavga. Ne oluyor orada?
<laughs> Bu da bu da tabii hareketli bir ortam, rutin bir gelişme. Ee, bir arkama dönüp bakmam lazım. Ya davacı tarafı ya davalı tarafından bir açıklama gelecek. Tabii Şaibeli Kurultay davasında karar verildi. Biraz önceki yayında e, ki kararı siz son dakika olarak duyurdunuz ama hakimin ağzından duyana kadar tabii biz e, bir bilgi paylaşımı yapmak istemedik. Verilen kararı ben size olduğu haliyle aktarayım. Üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'ne Gerekçe, gerekçeli karar yazıldığında kararın gönderilmesine, davacılar vekilinin tüm tedbir taleplerine karar olduğu için yer olmadığına, yani e, tedbiren C H P yönetiminin görevden uzaklaştırılmasına yer olmadığına diyor mahkeme heyeti vermiş olduğu kararında ve yirmi yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nin ceza davasının son durumunun celbine. Burada da tabii Şaibeli Kurultay davası ile ilgili yargılanan on iki kişi var. Aralarında Ekrem İmamoğlu, Özgür Çelik'in de bulunduğu bu on iki kişi kurultaya şaibe kuruldukları iddia, e, karıştırdıkları iddiasıyla yargılanıyorlar. İşte bu kapsamda da e, ceza davasının sonucunun da beklenmesi gerekçesiyle yirmi yedi Ekim tarihine saat ona ertelendi dava. yirmi yedi Ekim tarihinde nasip olursa süreci takip ediyor olacağız diyelim ve yayını tekrar size bırakalım.
Tamam. Teşekkür ederim Taha Özdemir. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ee, yani şimdi Ceza davasının sonucunu bekliyor.
Orası da bekliyor.
Bu enteresan bir gelişme.
Ama öncesinde e, şimdi diğer bağlantılara da geçeceğiz. Bu e, Bayrampaşa Belediyesi ile ilgili, Can Holding ile ilgili e, yürüyen bir süreç var. Ama öncesinde bu kurultay önce, bu dava öncesinde e, aklı hayale gelmeyen çirkinlikler de duyduk televizyon ekranlarında. Gaffar Yakınca. Neydi o? Sen on iki Eylül'ü yaşayan bir insansın. Çorum olaylarını bilen bir insansın. Ee, Alevi-Sünni kavgalarının yoğun yaşadığı, kardeşi kardeşi boğazladığı dönemleri bilen bir insansın. Şimdi böyle bir dönemde ekrana çıkıp ya Aleviliği kaşıma noktasında bir adım atıldığında insanın aklına ister istemez o dönem geliyor. O yaşanan acılar geliyor. Şimdi iki kişi, birisi Merdan Yanardağ, birisi de eski Kültür ve Turizm Bakanı olan Fikri Sağlar. Ya, akıl alır gibi değil. Durup dururken ekranda Alevilikle ilgili bir takım iddialar konuştular. Kemal Kılıçdaroğlu Alevi ya, onun o mezhep kimliği üzerinde adamı linç etmeye kalkıştılar. Ve tabii çok büyük tepki aldılar. Bunu gündeme getirmemin sebebi şu. Bu insanları bilmek lazım. Böyle dönemlerde hani pusuya yatan, az önce ifade ettin ya, bu borsa vesaire şu bu üzerinde. Pusuya yatan insanları deşifre etmek lazım. Ben kanım dondu ya.